Mardin Kızıltepe'ye göndereceğiz. Hazır mı bakalım? Hazır değil. Birazdan hazır olur inşallah. Mardin Kızıltepe'ye pamuk şeker makinamız hayırlı olsun. Mardin Kızıltepe. Evet. Mardin Kızıltepe'ye pamuk şeker makinamız hayırlı olsun. Evet. Evet maşallah. Şöyle. Şey yapalım, buradan alırız. Sıkıntı yok. Evet. Mardin Kızıltepe'ye pamuk şeker makinamız hayırlı olsun inşallah. Taşan pamuk şeker makineleri. Taşan pamuk şeker makineleri. Her zaman böyle kenara atmaz. Her zaman böyle toplayamazsınız. Ortaya toplar. Şöyle. Üstüne düz yatacaksınız. Ee, şöyle üstüne düz yatacaksınız. Karşıya zıplayacaksınız. Bir daha karşı. En son doksan doksan bitti makine. Şöyle. Ha. Evet. Bakın her zaman böyle kenara atmaz. Ortaya toplar. Toplar zaman üstüne düz yatacağız. Her tarafına büzeceğiz. Karşıya zıplayacağız. Bir daha karşıya zıplayacağız. Şöyle. En son doksan derece. Şöyle zayıf yerlerde doldurduk mu? Aha da tamamdır. Şöyle. Küçükse bir daha gireriz. Şöyle. doksan derece dolaşırız. Evet. Evet. Maşallah. Maşallah. Evet. Evet, Karamanlı abim bakıma gelen makinesini doldurduk bak. O da daha gelmedi. Almaya işi bitti ama almaya gelmedi. Evet. Maşallah. Evet.
Karamanlı abi senin makinen, bu videoyu sana atacağım inşallah. Bakım yapılan makinem. Evet. Şöyle koyalım. Evet. Evet. Her zaman böyle kenara atmaz. Evet, sarmalı çalışacaksınız. Şöyle üstüne düz yatacak, karşıya zıplayacak. Bir daha karşıya zıplayacak, doksan tutacak, şöyle yamuk tutacak, bir daha zıplayacak. Evet, eliniz pratikleşecek. Evet. İstikliği kapatıverelim yavaş yavaş. Evet, son şekerimizi de alalım inşallah. Evet. Şöyle ben bir giyineyim mi? Dur bakayım. Ha. Şöyle ha. Bak nasıl oldu? Bak. <laughs> Ben kendime doğru çevireyim inşallah. Heh. Evet. Heh. <laughs> Kapatabiliriz.